iki bin yirmi üç tarihi Türkiye seçimlerine az kala Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun sessizliği diplomatik skandala sebep oldu. İran'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Farazmand, iftarda ağırladığı Karamollaoğlu'na seçimlerden sonra beklentilerinin Türkiye'nin Suriye'deki askeri varlığını geri çekmesi olarak söyledi. Saadet Partisi Genel Başkanı ise konuya ilişkin sessiz kalmayı tercih etti ve Kılıçdaroğlu'nu desteklemelerinin çok önemli olduğunu vurguladı. Peki İran neden böyle bir talepte bulundu ve muhalefet neden sessiz kalmayı tercih etti? Haberin detaylarını kısaca anlatalım. Türkiye'nin uzun zamandır gündeminde olan sınır güvenliği için tehdit gördüğü Y P G'ye yönelik askeri harekat yirmi Ocak'ta başlamıştı. O günden bu yana İran'ın Türkiye'nin Suriye'deki varlığından rahatsız olduğu biliniyor. Her fırsatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de insanlık dışı ve düşmanca davranışlar sergilediğine dair açıklamalarda bulundular.
حضور نظامی ترکیه در خاک سوریه است یا ایجاد پایگاه‌های ترکی در سوریه هست، این غیر قابل قبول هست و همونجور که عرض کردم به تعرض به حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور مستقل عضو سازمان ملل متحد هست که طبیعتاً با مخالفت جمهوری اسلامی ایران و همه کشورها هم.
Kendi siyasal istikrarı pahasına Beşar Esed'i askeri ve ekonomik olarak destekleyen İran'ın bunu yapmaktaki amacı bölgedeki Şii nüfustan faydalanmak ve kendi güvenliğini tesis etmek. Saadet Partisi ise Türkiye'nin Suriye'deki askeri harekatına karşı sert bir tutum gösteriyor. Öyle ki iç savaşın sorumlusunun dahi Türkiye olduğunu öne sürüyor.
Maalesef Suriye'yi karıştıran ilk adımları Türkiye attı. AK Parti iktidarı arttı. Bunu hiçbir zaman tasvip etmedik biz. Ve Suriye kan gölüne döndü.
Aynı zamanda İran, Türkiye'nin Azerbaycan'la yakınlaşmasından rahatsızlık duyuyor. Bu yüzden iki bin yirmideki savaşta Ermenistan'ı destekleyen Tahran yönetimi son iki yılda Azerbaycan'a karşı dört askeri tatbikat düzenledi. İran Devrim Muhafızları Ordusu da Azerbaycan-Ermenistan sınırına askeri yığınak yaptı. Araştırmacılara göre Türkiye, Azerbaycan'dan desteğini kestiği durumda bu askeri tatbikatlar sayesinde İran'ın Azerbaycan'a saldırıya geçeceği tahmin ediliyor. Bu yüzden de diğer İslam devletlerinin dışında Türkiye seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı desteklemek yerine muhalefetin kazanmasını bekliyor. Seçim sürecinde Saadet Partisi'ne ilgisi de dikkat çekiyor. Öyle ki Kılıçdaroğlu ve Karamollaoğlu İslam ülkelerinin büyükelçilerini buluşturmak için iftar vermiş, iftara büyükelçi düzeyinde sadece İran Büyükelçisi Muhammed Farazmand katılmıştı. Tüm bu gelişmelerin yanı sıra Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, konuk olduğu bir internet sitesinin canlı yayınında öğrenci, memur, iş insanı binlerce vatandaşın mağdur edildiği yirmi sekiz Şubat darbesiyle ilgili hapisteki darbeci generallerin tutuklu bulunmasından dolayı üzüntülü olduğunu dile getirdi.
yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar da bugün pişmanlar.
Ama aynı şekilde yirmi sekiz Şubat'ı yapanların bile bize destek vermesi icap eder. O dönemki S T K temsilcileri, o dönemin etkili iş adamları, onların hepsinin aslında şu anda çıkar yolu bize destek vermekten geçiyor.
Anayasa Mahkemesi'nin Refah Partisi'nin kapatılmasına yönelik kararına da yanlış olduğunu belirtip, adalet mekanizmasının bir takım ön yargılarla beslenerek hareket ettiğini söyledi.